Evet dostum, başlık clickbait değil, tarih clickbait değil, videoda clickbait değil. Sonunda beklediğimiz o haber geldi. Call of Duty Warzone Mobile artık resmi olarak çıkış tarihi duyuruldu dostlar. Ve bu olayla da birlikte mobil oyun sektörünün tarihi baştan yazılıyor dostlar. Yepyeni bir oyun, yepyeni bir macera, yepyeni modlar ve dahası işte Call of Duty Warzone Mobile ile birlikte bizlerle birlikte olacak dostlar. Çok uzun süre bekledik bu tarih için ve artık global anlamda resmi çıkış tarihi bu trailerla birlikte duyuruldu. Ve işte karşınızda çıkış tarihimiz dostlar. Evet dostlar, girişten de anladığınız üzere çok heyecanlı ve çok neşeli olduğumu da anlamışsınızdır. Hadi o zaman sizlerle birlikte klasik girişimizi yapalım. Merhaba dostlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu sefer konumuz Call of Duty Mobile değil, Call of Duty Warzone Mobile. Biliyorsunuz dostlar, Call of Duty Warzone Mobile için çok uzun bir süre bekledik. Buna ben de dahil tabii ki de. Sonunda beklediğimiz çıkış tarihini aldık dostlar, son yayınlanan fragmanla birlikte. Gördüğünüz gibi dostlar, hala anlamayanlar için yirmi bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Call of Duty Warzone Mobile global anlamda hem Android hem de iOS'ta piyasada yerini alacak. Gerçekten çok güzel bir oyunun bizi beklediği bariz bir şekilde ortada. Özellikle yani P C Warzone'u oynayanlar zaten bu oyunu A'dan Z'ye her şeyini biliyorlardır. Ha olur da bir yanlış bir hatam olursa affetsinler. Yani ben ömrümde hiç Warzone oynamadım. Sadece YouTube'dan izlediğim kadarıyla biliyorum. Yani bu benim için ilk kez bir Warzone deneyimi olacak. Şimdi dostlarım, Call of Duty Warzone Mobile'ın tarihini sizler için tekrardan anons geçmek gerekirse iki bin yirmi dört yılının Mart ayında ayın yirmi birinde Call of Duty Warzone Mobile akşam saat dokuzda bizlerin karşısında olacak. Aslında oyunun çıkışı da bayağı bir sancılı oldu, biliyor musunuz? Sürekli bir ertelenme, sürekli bir yani yeni bir şey getireceğiz ayağına, sürekli bir ileri tarihe atmalar falan. Yani artık kitlenin hype'ı giderek düşmüştü. Ama artık çıkış tarihiyle birlikte kitle nasıl hype'landıysa popüler Call of Duty yayıncıları bile, yani Call of Duty Mobile anlamında söylüyorum bunu, yani ne yapacaklarını şaşırdılar. Acaba Call of Duty Mobile'da kalsak mı, Warzone Mobile'dan mı devam etsek diye. Yani gerçekten çok merak ediyorum açıkçası. Peki dostlar, bu gecikmelerin en büyük sebebi neydi? Tabii ki de arkadaşlar, hepimizin de şikayetçi olduğu Call of Duty Mobile'da da optimizasyon sıkıntısı. Arkadaşlar, Call of Duty Warzone, yani P C anlamında söylemek gerekirse I V isminde verilen bir oyun motorunu kullanıyordu, yani grafik motorunu. Activision tarafının amacı ise şuydu. I V Engine'i alıp mobile indirgemeye çalıştılar ve bu da maalesef projenin yavaşlamasına sebep oldu. Yani düşünün arkadaşlar, piyasada bilgisayar ve PlayStation için geliştirilmiş bir grafik motorunu siz alıp da mobile koyarsanız yani projenizin yavaşlaması yani kaçınılmaz bir son olur. Ya işte Warzone Mobile'ın da gecikmesinin en büyük sebebi buydu. Tahminimce I V Engine'ı mobile indirgemeyi başardılar. Ya da şöyle bir yol da izleyebilir arkadaşlar. Oyun belli ki hala hazır değil. Şimdi diyeceksiniz abi çıkış tarihi yayınlandı, ne hazır değili? Arkadaşlar ben I V Engine ile uzun süre kalacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Yani P C için geliştirilmiş bir oyun motoruyla yani ben uzun süre mobil oyun sektörünü tutunabileceklerini hiç zannetmiyorum. Aynı iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi nasıl Call of Duty Mobile'da Unreal Engine'den Unity Engine'e geçtilerse daha iyi bir optimizasyon için, Warzone Mobile için de aynı yöntem izlenebilir arkadaşlar. Yani bu hemen yapılabilecek bir şey değil ama yapılmayacak bir şey de değil. Bilmem anlatabildim mi? Yani Warzone Mobile eğer her cihazda oynatılabilir hale getirilmek isteniyorsa ben böyle bir yol haritası izleyeceklerini düşünüyorum. Ama gelecek bize ne gösterir bunu bilemeyiz elbette ki. Şimdi dostlar, Call of Duty Warzone Mobile'da bizi neler bekliyor? Elbette ki arkadaşlar daha dinamik bir Battle Royale yapısı, daha dinamik bir harita, daha dinamik oyun modları ve daha hareketli ve hızlı tempoya sahip başka başka oyun modları da bizi bekliyor. Ve mekaniklerin daha iyileştirilmiş bir konumda olduğunu söyleyebilirim. Yani Call of Duty Mobile'daki gibi değil arkadaşlar. on kilometre öteden pompalıyla adama tek atmıyor en azından. Beni en çok sevindiren oydu. Sniper'ların dürbünleri bile yani daha gerçekçi bir şekilde hareket ediyor. Öyle ben nişan alma süresini kısaltayım, öyle hızlı dürbün açıp oynayayım sniper'la falan. Öyle bir şey yok kardeşim. Sen onu kafandan bir sil öncelikle. Adamlar oyunu o kadar kusursuz yapmışlar ki toksik oyunculara yer bırakmamışlar. Ha, her oyunun içerisinde toksiklikler olacaktır yani. İlla bir taraflara pusan, sizi köşeden çatıdan pusanlar falan vurmaya çalışacaktır. İlla ki onlar olacaktır. Arada ben de yapıyorum yani. O konuda sıkıntı yok da. Bunlar yine kabul edilebilir. Ama tutup da pompalı tüfekle, sniper'la oyun zevkimizin içinden geçenler artık Call of Duty Warzone Mobile'da olmayacak arkadaşlar. Mekanikler o derece kusursuz. Peki silah çeşitliliğine gelecek olursak. Silah çeşitliliğinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Call of Duty Mobile kadar büyük bir silah çeşitliliğinin olduğunu söylemek lazım. Ha, zamanla belli silahlar illaki gelecektir diğer Call of Duty oyunlarından getirilen. Bunun zamanını ben bilmiyorum maalesef ama her güncellemede bir yeni bir silah getireceklerini düşünüyorum, tıpkı Call of Duty Mobile'da da olduğu gibi.
Aynı zamanda Call of Duty Warzone'da şöyle bir olayı var arkadaşlar. Çapraz platform, yani Cross Share isminde verilen bir sistem var. Yani yeni çıkan Modern Warfare oyunlarına, yani iki ve üçe gelecek olan tüm işbirlikleri aynı zamanda P C Warzone'a hem de Warzone Mobile'a da gelecek arkadaşlar. Böyle güzel bir detay var. Biliyorsunuz daha öncesinde The Boys'ta anlaşma yapılmıştı. O Homelander karakterini bilmeyeniniz yoktur artık. Karakter direkt Warzone'un P C versiyonuna geldiği gibi Warzone Mobile'ın kısıtlı sürümüne dahi geldi. O derece düşünün artık. Yani dostlarım, P C versiyonuna ne gelirse biz mobil oyuncular da ondan faydalanabileceğiz. Şimdi P E S sistemine gelecek ol-, olursak arkadaşlar, Call of Duty Warzone Mobile'da da tıpkı Call of Duty Mobile'de de olduğu gibi savaş bileti sistemi bulunuyor ama fiyatlar bayağı tuzlu.
Tuzlu.
Yani Battle Pass almak istiyorsanız üç yüz kırk lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Aynı zamanda aylık bin lira verdiğiniz Kara Kuvvetleri aboneliğine benzer de bir abonelik sistemi bulunuyor dostlar. Yani oyuna öge mi alıyoruz? Mal variyetimizi mi yatırıyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım açıkçası. Lanet olası dolar kuru. Bak ben konuşurken bile otuz liranın üstünde seyrediyor ya. Lanet olsun ya böyle sisteme. Bir oyun parası alak dedik, o bile hayal oldu yani. O derece, artık gerisini siz düşünün. Şimdi dostlar, şimdi diyeceksiniz ki bana, abi Call of Duty Mobile'ı bırakacak mısın? Warzone Mobile'a mı geçeceksin? Arkadaşlar şimdi sizlere güzel bir haber. Call of Duty Mobile'ı kesinlikle bırakmıyorum. O konuda emin olabilirsiniz. Yani merak etmeyin. Sizleri sadece üç beş kişinin izlediği yayınlar yapan, sadece Battle Royale oynayıp üçüncü şahısta hiçbir şekilde size yönlendirme, bilgi vesaire paylaşmayan emülatör oyuncularının eline bırakacağımı sanıyorsanız sizleri çok yanılıyorsunuz. Ayrıca kanalın da ismini değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Sizler beni KyroX Kodem olarak tanıdınız. Ve ben de bu şekilde özümü bozmadan yoluma devam edeceğim. Ben bu isimle nam saldım. Bu isimle tanıdınız beni. Bu isimle bana abi diyorsunuz. Yani alışa gelmişin dışında bir yöntem izlemek istemiyorum. Değiştireceğim maksimum şey kanalımın logosu olur. Ha bu arada kanalımın logosuna çok fazla hayırlı olsun geldi. Hepinize de bu arada çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi dostlar, sizlere mutlu bir haber vereyim. Hem benim gibi mobil oyuncular çok sevinecektir bu habere. Arkadaşlar Call of Duty Warzone Mobile kesinlikle ama kesinlikle emülatöre çıkmayacak veya herhangi bir emülatör desteği verilmeyecek. Yani arkadaşlar adaletsiz ortam sonunda ortadan kalktı. Yani demiş ki adamlar, madem bilgisayarda oynayacaksın git Warzone'u P C'de oyna kardeşim. Hiç beni uğraştırma, ben emülatörle falan uğraşamam. Orada kazık gibi orada P C Warzone duruyor, onu indireceksin, kusura bakma demiş adamlar resmen. Ayrıca emülatör ve mobil anlamındaki adaletsizlik de ortadan kalktığı için arkadaşlar özentisiz P U B G Mobile videolarına benzer Warzone Mobile videoları da görmeyeceğiz.
Aynı zamanda oyunda sırf birinci şahıs. Şimdi diyecekler bunun çok oyunculuğundan ne farkı var? Battle Royale dediğin üçüncü şahısla oynanır falan. Lan bir yere git. A- ağzını burnunu dağıtmadan kaybol şuradan. Peki Warzone Mobile Türk piyasasında nasıl bir yer edinir? Arkadaşlar tahminimce ben çok fazla bir yer edineceğini düşünmüyorum. Neden diyeceksiniz? Yani bu kadar hype'la bahsettin abi. Neden böyle dedin şimdi? Arkadaşlar biliyorsunuz Warzone Mobile hala yüksek bir sistem istiyor ve Türkiye'deki cihazların büyük bir çoğunluğu maalesef Warzone Mobile'ı kaldıracak düzeyde değil. Ha belki son güncellemelerle bu değişebilir. Ama Call of Duty markasının daha büyük yaş kitlesine hitap etmesi, genel anlamda on altı on beş yaş üstü kitleye hitap etmesi bakımından ben çok ilgi çekeceğini düşünmüyorum o yaş kitlesi arasında. Zaten P U B G yayıncıları büyük oranda çocuk kitleye hitap ettikleri için P U B G oynamayı daha çok tercih edecekler gibime geliyor. Bir iki yalandan video çekerler, ondan sonra da P U B G'den devam ederler gibime geliyor. Ha bazı yayıncılar belki de P U B G'den artık bıktıkları için sırf Warzone Mobile'e de yönelebilirler. Onların da başımın üstünde yeri var zaten. Ha şimdi çıkıp da bazıları arkadan bitirici hareket yiyince bu saygısızlıktır diye ağlamasın. Siz kimden bahsettiğimi çok iyi anladınız bence. Şşt, sana diyorum sana, anladın sen. Ve bu şekilde dostlar artık videomuzun sonuna gelelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Warzone Mobile'ın çıkış tarihiyle ve yorumlarımla karşınızdaydım. Sizler Call of Duty Warzone Mobile'ı nasıl buldunuz? Heyecanlı mısınız? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için ve yirmi bir Mart tarihinde de Call of Duty Warzone Mobile videolarını da kaçırmamak için kanala lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın kesinlikle. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir ve süper teşekkürler yoluyla bana bağışlarda yollayabilirsiniz ufak. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. yirmi bir Mart'ta Verdansk'ta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.